Arkadaşlar şimdi telefon çaldı az önce o yüzden kesmek zorunda kaldı. Muhammed 1, 2, 3. Ben de ne? Muhammed'e çekiyor. <laughs> Muhammed hadi. <gülüyor> <Ödün>. <gülüyor> Muhammed hadi. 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 Buradan çıkana kadar adam gidecek. Ay Gel lan sen gel buraya. Sen, geç, sen geç, Seni çıkaracağız. Seni İzlediğin ara asıl olacak senin yüzünden. Ne? Ebe. Evet arkadaşlar bu Ebe. Bana yumruk atmaya çalıştı. <laughs> Trafik polisi. Bo Çekmeme <laughs> çekme. Çek. Hadi hadi. <gülüyor> <gülüyor> ben de yukarıdan görüntü alacağım. Gel. Evet evet. Peşinden gel. Daha iyi. Aa peşinden geleyim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hayır, ben peşinden geliyorum Muhammed'im. Evet. Değdi mi? Değdi mi? Değdi mi? Değdi mi? mi? Şahin Muhammed. Hazır Cani Mustafa, Ahmet. Ahmet yukarıdalar. Cidden yeter. Hep orada gördüm, hep orada. Ay zımla sen de zımla, zımla Ya ben. Iyiyim. Oğlum gözükmüyor. Ben susun valla. Bak şöyle. Yeşilin dip. oraya şart zımla. Orada zaten. Aa yeşilin orada oturuyorlar. Onlar değil. Onlar onlar. onlar. Aa, onlar. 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 Bak kaçıyorlar. <laughs> Tanışmıyormuş. Tanışmıyor mi? Çok sarıyor biliyor musun? Sardı. Devam edek mi ya? Arkadaşlar. Sonra da virüs yok. Ebenebeci oynayacağız parkta. Tamamı. 10 dakika sonra oynayacağız. Burada. Sen Peki burada. Mustafa kazandı. Devam edelim çok sarıyor. Ya. Gerçekten devam edelim acayip sarıyor. Arkadaşlar, Daha çok vaktimiz var. Daha çok vaktimiz var. Tur bitti şimdi. ebelemece oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ebelemeci ben oynayacağız. Olacağım. Ben yine kameraman olacağım. Arkadaşlar bu turu kazanını Mustafa. Ha? Arkadaşlar hayır ebelemece oynayacağız. Video şu. Evet arkadaşlar galibimiz çıkın lan. Aynen. Galim. Arkadaşlar şampiyonluk şeysi da var. Ben onun bir bu kameraman arkadaşlar. Ben on şampiyonluğum. On şampiyonluk bunları bilmiyorum. Bu 3 şampiyonluk iki. diye biliyorum. Bak üç. Senin şey şampiyonun yok lan. Ben. Benim var. Benim var Benim iki. 2. Ulan bak i̇ki. Şey yok. Bugün iki tane kazandı. Önceden de iki tane vardı. Evet. Ben, ben gariban. En çok benim, benim arkadaşlar. En çok ben kazandım. Ebeneme de mi de mi? Tamam ben, ben yine şeyim Kameramanım. Kameraman. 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 Ay benim. E kime be? Kime be? yaparız. Bitir videoyu. Tamam arkadaşlar. Bak, arkadaşlar, virüs videosu burada bitmişti. Ebelemedi videosu. Şuradaki Hadi görüşürüz. Şuradaki video ebelemiş. Hadi görüşürüz.